Brokoli de var, pırasa da var. Hepsi de var maşallah subhanallah. Ay hacı bunlar ne olmuş böyle ya maşallah pırasanın büyüklüğünü şey yapar mı sana? Arkadaşlar organik siziyle diktiğimiz pırasaları görüyorsunuz değil mi? Şuna bakın. Tam benim boyum kadar pırasa arkadaşlar. Şuna bakın. Maşallah subhanallah.
Allah vermiş. Sen ne yapıyorsun yine burada? Dalgan mı alıyorsun?
Hayır, dalgan almayacağım da baksana hadi şöyle gelsene lahanamızı.
Bak, dalganla senin öküz ne güzel.
Lahanamızı alalım mı önce? Lahana alalım mı? Şuna baksana bir. Koparalım bunu şimdi.
Hani senin bıçağın nerede?
İşte elimde.
Kes.
Aa Ulviye şu brokoliyi de alalım. Yukarıda var ya o gün kopardım gitti. Bu büyür herhalde ya.
Hani, hani adına anmayacaktın?
Brokoli.
Ay alemsiniz ya.
Böyle. Oo.
Arkadaşlar şuna bakın bir kere. Soğuk oldu ya havalar. Böyle oldu arkadaşlar.
Oo.
Siziyle diktiğimiz.
Hadi getir doğru tavukların yanına ökü bir.
Siziyle diktiğimiz ama ben bunun altını tavuklara vereceğim. Üstünü de kendimiz yiyeceğiz. Afiyet şeker olsun. Şöyle koyayım şunu şöyle. Arkadaşlar bunu şuna bak ne kadar büyümüş. Dur bunu onu açalım şöyle.
Öküt yapma, öküt yapma bak orayı çıkar yap.
Yok yok burada yapacağım. Oraya götüreceğim. Dur. Şöyle keseceğim. Ay böcek de gelmiş buraya ya.
Sümül böceğinin gelmediği yok.
Evet ya. Bizde yok zannediyorum.
Organik mi anne bunlar?
Bunlar şimdi organik. Bunlarda hiç gübre yok. Ben hiç Ha?
Niye bizimkiler böyle olmuyor? Bizimkiler yani hiç böyle lahanam olmadı benim.
Ha.
Hiç katlanmadı.
Ama sen fidanını atıyorsun ya. Senin hani zamansız atıyorsun. Bunun fidanı hani sizin orada fidan almaya gidiyoruz ya bir yere.
Hı hı.
Oraya gittiğimiz yerde fidanlar çıktı mı hemen lahanayı al geldik. Ne çıkıyorsa erken.
Yeter yeter o kadar öküler iyi.
Dur dur hacı. Patlıyor kendi kendine şuna bak küt diyor.
Hmm.
Şuradan patladı şuna bak.
Gevremiş gevremiş.
Al kızım. Şuna bakın arkadaşlar. Kendi mahsulümüz. Brokolileri topladım. Şimdi bunu da tavuklarımın önüne atacağım. Tavuklarım güzel güzel yiyecekler. Dur şuradan atıp geleyim ben bunu. Gel. Ha, maşallah. Afiyet olsun size. Benim gittiğim yeri az çeksene. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bunları atsaydın ya.
Onlar değil şimdi bunlar dursun bak. Bir de şey yapalım. Şunun adı neydi ya hacı? Şunun adını unuttum.
Kereviz.
Ha, bir de gereviz pişirelim. Bakın bunlar o kadar güzel oldular ki video çekemedim. Bunları hep kopardım gittim. Çok güzel oldular. Bak yeni dallarını veriyor bunlar yine.
O bir daha mı olacak ökünle?
Ha bir daha oluyor bak.
Nereden?
Bak şu kenarlarına olmaya başlamışlar.
Görüyorsun değil mi? Şunlar nasıl ya? Şunlar olmamış mı daha?
Anca olur onlar.
Ha oldu. Ay şuna bakın arkadaşlar, lahanaların güzelliğine. Nasıl yiyeceğiz biz bunu bu kadar çok? Bak bunlar mevsimlikmiş hacı. Bunlar mevsimlik dedi abi ama biz bunları nasıl yiyeceğiz ya bu kadar çok?
Anne bunu sen sarma mı yapacaktın, salata mı?
Onu mu?
Ha.
Her şey yaparız boş ver.
Allah rahmet eylesin diyelim o zaman.
Marlı bak marlı maşallah.
Allah rahmet eylesin.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bak, roka çok sulandığından yağmur suyu çok.
İkiye ayrıldı.
Hacı bana baksana bir. Bana bak. Roka çok sulandığından yağmur suyu rokayı eritti, öldürdü. Ama şu otlar ayıklanacak. Ayıklayamadık daha, yoldan yapmışlar.
Ben afyon alayım.
Şimdi sen dur bir kere.
Şunu
Ben bir alayım. Ondan sonra. Bir dakika.
yerinde temiz temiz alacaksın. İşte öyle koyacaksın. Altını.
Aynen ben alırım onu. Sen şey yap. Bana güven.
Sen ne alıyorsun? Marul mu alıyorsun?
Ben şimdi marul alıyorum. Bana güvensen. Şöyle.
Afyonu kim alacak?
Bak marullar bile ay onun adını unuttum. Şey,
Ya güzel yeri koy da tavukların önüne atalım. O yemiyorlar. Şimdi içeride kapanıyor ya, o yiyorlar hep onlara.
şuraya koyalım şöyle. Neden biliyor musun?
Kıvırcık marul.
Marullar var ya, şey olmuş. Yağmurdan çürümeye başlamışlar. Onun için bunlar kıvırcık hep.
Kıvırcık marul mu bu?
Bunlar o kadar güzel böyle dürülüyor ki yumak yapıyor.
Iceberg. Iceberg deniyor.
Ha işte.
Seyrek oldu mu da öyle tabii sık.
Bunlar şimdi ben bunu böyle hep arasından arasından alıyorum hep. Şey olsun diye, hani aralansın diye. Şu bize yeter. Şunu da oraya atalım, oradan alalım. Şimdi hacının, ay şunun tohumunu alalım hacı, ne kadar büyümüş.
Olmaz o tohum olmaz.
Neden?
Şey bahar daha güzlü koyacak.
Aa, bunları görmedim ben, ne kadar güzel olmuşlar.
Patates bunlar.
Maşallah.
Patates.
Patateslerimiz ne kadar güzel olmuş hacı.
Bu sene patates çok çok diktin.
Şey oldu mu hacı? Hemen şey yapacağız patatesleri. Çapalanacak. Baksana bir.
Bak o olay iri yele vardı. Nereye gittin sen?
Ben iri yerden alıyorum zaten.
Sen beni bir dinle bakayım. Bak. Şöyle bak oraya.
Hacı ben biliyorum neresi iri olduğunu. Senden iyi biliyorum.
Dedim dedik, çaldım dedik.
Baksana.
Ağlama kuzum ağlama.
Bak hacı. Buralar daha büyük. Ama ben bunu, sen de böyle koparıyorsun değil mi?
Topunla al. Ondan sonra oradan kesme. Bak. Ha.
Aynen senin yaptığın gibi yapıyorum zaten.
Uçları kaldı. Tavuğdan görüyorum bak kesmedin. Kökleri kaldı.
Onları yıkanınca alırız. Bir şey olmaz. İncecik ne kadar.
Ben aldım mı hiç olduğu gibi yiyeyim onları.
Ne kadar kök var ki onda. Küçük daha. Sepetimi bir alayım. Şurası çok büyük bak. Maşallah. Şuna baksana.
Top top koysana ya.
Ha?
Tamam tamam alalım gar hadi.
Aa, şuna bak nasıl aldım. Ne varsa çıkmış maşallah yani.
Bak şöyle yapıyorsun, top yapıyorsun, ögün sen seyrederek yapıyorsun. Alamıyorsun.
Şöyle tut.
Ha, top yapıyorsun, kesmiyorsun öküm. Ha.
Şöyle.
Ha.
Wow.
Kes açık kes.
Öğren anne. Bak.
Korkma.
Derin oldu mu onun hey, yarısı gider.
Ya yaprağı kaldı mı yetiyor onun. Öyle yap onları, aldığın gibi top yap eline.
Abi bir şuradan alalım senin dediğin öyle.
Kökünleri yol yol at ya.
Sonra yolalım bunları. Ayrı bir günde yolalım.
Bunu oradan alıp hepsini neye gelme kökülere?
Yok bir yavru güzel değil. Küçük.
Bulamadı sankını bak.
Ama bak şunlar güzel değil mi? Şuna bak. Nasıl bir şey bunlar.
Elin için top yap. Ha?
Yaptım. Kestim. Değil mi?
Aferin.
Aferin. Ispanak da almışım ya. Şura. Güzel değil mi? Büyük değil mi? Şöyle. Ha maşallah ha.
Yol çok yol çok yol alıversin eline.
Yoldum yoldum çok. Buna bak. Öğrendim ben de.
Kes kes derin kes. Ortası kaldı.
Nereden görüyorsun onu?
Tecrübe.
Ha?
Bak kalmadı mı ortası?
Tecrübe.
Yo, kenarı kaldı.
Ha, yok, onlar işte görüp oturmadı.
Ha, şunlar.
Onları sallayıversin diken döküldü atlama.
Bunları suyun içine yaptın mı? Güzel olur hacı. Başka nerede çok büyük gözüküyor? Ta şurası mı?
Gitme gitme git al diye bak.
Dur şunu alayım.
Şş, arkaya.
Bir çöp atmışlar ya burada.
Diye bak.
Ha. Şura mı?
Hı.
Wow, orası güzel bak. Şura.
Top al top top.
Top gibi alıyorsun ama top gibi çıkmıyor bunun.
Al sen çek ben alıver onları.
Yok yok ben alayım. Dur en son. Böyle.
Yaprağı atlama lan kesiyor oradan tamam. Sen yıkakan kalır onunla.
Güzel yıkarım ben onu be.
Ben sıcak suyla yıkadım.
Bu ıspanaklar Ulviye.
Geçen.
Ispanaklar ilk sefer ektim. Kurt yedi hep ıspanak.
Bunu baksana kocamanlar eski çıkanlar.
Ha?
Kısmından eski çıkanlar sarar bari.
Bizde olsa bunları sümüklü böcekler çoktan bitirir. Hiç kalmaz.
Aşağıdan da o yanda çok şöyle ki bunu pek giremiyor.
Elime eldiven geçiren de ben şu şeyleri bir şey. Ha.
Yeter mi?
Dur. Arkadaşlar ben bu kadar aldım. Hacı amcanız beğenmedi benim alışımı. Şimdi hacı amcanız yapacak. Biraz da o toplasın. Çünkü o benim yaptıklarımı beğenmedi.
Şeyin güzel.
Hadi bakalım geç.
Çekelim tamam.
Çekedik mi düzelt.
Önüne yapsın.
Ben yapamam. Ben soğuk geliyor bunlar şimdi.
Ha doğru, elinle nasıl elleyeceksin ki sen onları şimdi? Hadi bak bakalım. Keşke öbür plastik eldiven taksaydın onun üzerine. Ay. Ben burayı temizlemem lazım arkadaşlar. Çok ot olmuş baksanıza.
Sen çeksene.
Ha? Efendim?
Çeksene orayı.
Sen mi?
Çek onu. Gösteriyor sana nasıl olduğunu.
Ha. Şunlara bakın arkadaşlar. Lahanalarım, marullarım. Şöyle. Arkadaşlar hacı amcanız böyle koparıyor. Benim yaptığımı beğenmedin değil mi hacı? Benim yaptığımı beğenmediği için kendi toparlıyor şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kerevizlerim böyle. Lahanalarım maşallah. Çok büyük büyük oldular. Lahanalarım bile. Maşallah var. Şunlar bahara gelecek böyle. Yeni yeni dürülüyorlar bak bunlar. Şöyle. Ama şu lahana bak. Buradan şuraya bak bir kere. Ne kadar büyük. Tam bir şey. Şunları görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar büyüdü bunlar. Bunlar da karnabahar olacak ama bakayım buyu. Anca bak göbeği böyle daha dürülmüyor. Bu nasıl dürülecek ben de bilmiyorum. Bu kadar büyük. Maşallah benim boyum kadar var. Pırasalar gibi aynı. Şöyle hacı işe başladı. Ispanaklarım böyle büyüdü. He hacı nasıl yapıyorsun bir gören bir. Ama ben o telef olacak diye o kadar çok yolmuyorum ki şeyi kesmiyorum ki. Çirkin olacak diye. Maşallah şimdi bak. Taze. Taptaze ot yoluyoruz böyle afyon otu.
Hadi yeter.
Yeter mi? Şuna bakın arkadaşlar, şu marul çok büyük dürülüyor böyle. Şimdi bunun göbeği dürülecek böyle ama kış olduğu için bunun tohumu olmaz. Bunun sonra alırız bunun tohumunu olanlardan. Değil mi hacı? Yeter mi hacı?
Yeter, çok oldu.
Arkadaşlar bu da şu da.
10 dakika geçti hadi sen işini.
Aa, paklalarım da çıkmış. Çok güzel olmuş paklalarım. Tamam. Paklalarım görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle şeylerim bu şekil.
Bunu da çekmiştim, siz biliyorsunuz. Sizinle beraber yapıyoruz zaten arkadaşlar. Benim eksiğim olursa siz söyleyin arkadaşlar. Ben tamamlarım onu. Ben hiç şey yapmam. Siz bana söyleyin yalnız. Abla deyin, teyze deyin, nine deyin, ne derseniz deyin. Bana hani o olmadı diyebilirsiniz bana. Yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Burası boydan boya patates tarlası oldu arkadaşlar. Şuraya da hep bakla gömdüm. Baklalar da çıkmış maşallah subhanallah. Baklam yok deyip duruyordum. Çıkmışlar hepsi de. Maşallah subhanallah. Şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel olmuşlar.
Au.
Au. <laughs> Isırdı mı?
Isırdı.
Ah gider. Isırganlar böyle işte. Kızım ne yapacaksın? Şuraya sarımsak gömdüydüm. Onlar da çıkmış. Böyle arkadaşlar. Bugün böyle ot toplamaya geldik. Salata yapacağız. Onun için bunları çektim. O sizinle ektiğimiz şuna bakın. Marulların büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Şuraya bakın bir ne kadar güzel. O kadar güzel ki. Şöyle. Şu da bizde kuş yüreği derler buna. Bununla biz gözleme yaparız. Çok güzel olur böyle. Çok narin bir ottur bu da. Şöyle. Arkadaşlar çok harika. Küçücük bahçem var. Bana yetiyor da artıyor da. Bak burada ne var? Ah, ıspanağım var, marulum var. Ondan sonra ne onun adı? Ah, rokam var. Rokam geçiyor. Brokolalarımı kopardım. Kara lahanam var. Şeyim var. Öbür mevsimlik. Şimdi şunu koparalım. Kereviz, portakallı kereviz pişirelim bugün. Portakallı kereviz yemeği yapalım bugün arkadaşlar. Bu şekil. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Pırasalarım maşallah. Pırasalarım benim boydan da fazla pırasalarımı görüyorsunuz değil mi? Şuna ince ama çok uzun pırasalarım. Boyumuna beraber ölçtük. Maşallah. Burası böyle arkadaşlar. Benim bahçeyi siz biliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Beni beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler.